Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak. Bomba! Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınızdan kalkın çünkü hem Türkiye hem de dünya futbol tarihine geçecek devrim gibi transferler kapıda. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz. Çünkü bu haberler futbol gündemini bir kez daha alt üst edecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi gelin, tarihin en büyük transfer şoklarına birlikte tanıklık edelim. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe menajerleri, La Liga'nın fenomen kanat oyuncusu, 24 yaşındaki Rodolfo Hernandez için Real Madrid ve Barcelona ile amansız bir rekabete girmiş durumda. Piyasa değeri tam tamına 75 milyon euro olan bu süperstar sağ kanat oyuncusu, geçen sezon 38 maçta 22 gol ve 14 asist üretti. Bonservis bedeli tam 90 milyon euro olarak belirlenmiş ve Fenerbahçe, bu rakamı ödemek için tüm mali kaynaklarını seferber etmiş durumda. Jose Mourinho bizzat bu transferi yakından takip ediyor ve oyuncunun Fenerbahçe formasını giymesinin takımın şampiyonluk yolundaki en büyük sıçraması olacağına inanıyor. Rakip kulüplerin bu kadar yüksek bonservis bedeli karşısında şaşkına döndüğünü ve pazarlık masasında geri adım attığını duydum. Fenerbahçe taraftarlarına müjde, Rodolfo Hernandez, efsanevi Kanarya formasıyla sahalara fırtına gibi esecek. Şimdi gelelim asıl şoka. Dünya futbolunun yükselen yıldızı, 21 yaşındaki orta saha maestro Luis Moreno için Inter Milan ile kıyasıya bir yarış içindeyiz. Piyasa değeri 60 milyon euro olan bu genç canavar, geçen sezon Serie A'da 34 maçta 10 gol ve 18 asistle adeta büyü yaptı. Jose Mourinho'nun belirttiğine göre, Luis Moreno, hem defansif hem ofansif orta sahada devrim yaratabilecek bir oyuncu ve Fenerbahçe'nin bu transferle şampiyonluk potansiyelini iki katına çıkaracağı kesin. Inter Milan'ın 70 milyon euro teklif ettiği bu transfer için Fenerbahçe, bonservis bedelini 85 milyon euroya kadar çıkarmaya hazır. Kulüp yöneticileri, bu anlaşmanın gerçekleşmesi için tüm finansal planlarını gözden geçiriyor. Rakipler henüz bu yüksek maliyeti karşılayamadığı için Fenerbahçe'nin transferde önde olduğu söyleniyor. Bu maestro, sarı lacivertli formayla sahada adeta bir büyücü gibi oynayacak. Ve işte en büyük sürpriz, kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin efsanevi teknik direktörlüğü döneminden sonra özel bir istekte bulundu ve dünyaca ünlü santrafor, 29 yaşındaki Marco Silva için özel bir transfer planı hazırladı. Piyasa değeri 50 milyon euro olan bu dev golcü, geçen sezon 40 maçta tam 35 gol ve 10 asistle lig tarihine geçerken, bonservis bedeli 65 milyon euro olarak belirlendi. Mourinho'nun direktifiyle, Fenerbahçe yönetimi Silva için Inter ve PSG ile rekabet ediyor. Bu üç kulüp arasında inanılmaz bir pazarlık trafiği var ve Fenerbahçe, bu transferi bitirebilmek için 70 milyon euronun üzerine çıkmaya hazır.
Taraftarın heyecanı zirve yaparken, Silva'nın formasıyla atacağı goller tam anlamıyla efsane olacak ve takımı şampiyonluk yarışının favorisi haline getirecek. Bu transfer gerçekleştiğinde, tarihe geçecek büyük patlamalardan biri yaşanacak. Bir diğer bomba transfer haberi, 26 yaşındaki defans canavarı Dimitri Petrovic'in geldi. Piyasa değeri 55 milyon euro olan bu stoper, geçen sezon 36 maçta 5 gol 3 asistle savunmanın belkemiği oldu. Jose Mourinho, Dimitri'nin Fenerbahçe savunmasını Avrupa'nın en sağlamlarından biri yapacağına inanıyor. Ayrıca, Chelsea ve Bayern Münih gibi devlerle ciddi pazarlıklar sürüyor. Chelsea 60 milyon euro teklif ederken, Fenerbahçe yöneticileri 65 milyon euroya kadar bir anlaşma yapmayı planlıyor. Bu transfer gerçekleştiğinde taraftarlar, Dimitri'nin rakip forvetlere adeta kabus olacağını görecek. Kulüp içi kaynaklar, bu transferin takımın defans hattına tarihi bir güç katacağını ve Mourinho'nun defansif taktiklerini mükemmel şekilde uygulayacağını doğruluyor. Bir başka bomba haber ise, 23 yaşındaki forvet oyuncusu Alejandro Ruiz için. Genç ve dinamik bu oyuncu, geçen sezon 39 maçta 28 gol ve 12 asistle ligde fırtına gibi esti. Piyasa değeri 45 milyon euro olan Ruiz, İspanya'nın Atletico Madrid kulübü tarafından da yakından takip ediliyordu. Ancak Jose Mourinho'nun ısrarı ve Fenerbahçe'nin 55 milyon euro bonservis teklifi, Atletico'nun planlarını bozdu. İspanyol basınına göre, Ruiz'in transferi gerçekleştiğinde, hem Fenerbahçe'nin hücum gücü tarihi bir seviyeye çıkacak, hem de rakiplerin sahada yaşaması zorlaşacak. Taraftarlar şu an katlanılmaz bir heyecan içinde ve bu genç forvetin formasıyla atacağı kritik goller için gün sayıyor. Fenerbahçe'nin transfer listesinde ayrıca 28 yaşındaki kaleci efsanesi Emil Johansson da var. Piyasa değeri 30 milyon euro olan Johansson, geçen sezon 34 maçta 21 kez kalesini gole kapattı. Jose Mourinho'nun savunmayı kurma konusundaki taktiklerinde kalecinin rolü büyük, bu yüzden Johansson için 40 milyon euro bonservis bedeliyle Roma ve Juventus ile görüşmeler sürüyor. İstanbul'daki maçlarda bu kalecinin inanılmaz kurtarışlarıyla taraftarlar coşacak, rakipler ise Fenerbahçe kalesine gol atmakta zorlanacak. Mourinho'nun, Fenerbahçe'nin kalesi artık sağlam bir duvar sözleri, Johansson'un transferini daha da heyecan verici kılıyor. Ayrıca, 25 yaşındaki orta saha oyuncusu Samuel N'Golo için de dev bir girişim söz konusu. N'Golo, geçen sezon 37 maçta 9 gol 15 asistle adeta takımı sırtlayan bir maestro oldu. Piyasa değeri 48 milyon euro olan bu oyuncu için Manchester City 55 milyon euro teklif etmiş olsa da Fenerbahçe yönetimi 60 milyon euro ile rakiplerini geride bırakmaya kararlı. Mourinho, N'Golo'nun dinamizmi ve oyun zekasıyla takımın oyun anlayışını tamamen değiştireceğini söylüyor. Taraftarların sabırsızlıkla beklediği bu transfer, takımı Avrupa'da da bir güç haline getirecek.
Son olarak, 27 yaşındaki kanat oyuncusu Fabio Di Lorenzo için de büyük pazarlıklar var. Piyasa değeri 52 milyon euro olan Di Lorenzo, geçen sezon 38 maçta 20 gol, 18 asist üreterek İtalya Serie A'yı salladı. Juventus ve Milan'ın da talip olduğu bu yıldız için Fenerbahçe 60 milyon euro bonservis bedeliyle masaya oturdu. Mourinho'nun raporlarına göre, Di Lorenzo'nun hızı ve oyun görüşü takımın hücum hattına adeta kanat açacak. Bu transfer gerçekleştiğinde Fenerbahçe, hücumda rakiplerine karşı müthiş bir avantaja sahip olacak. Özetle, Rodolfo Hernandez'den Luis Moreno'ya, Marco Silva'dan Dimitri Petrov'a, Alejandro Ruiz'den Emil Johansson'a, Samuel Ngolo'dan Fabio Di Lorenzo'ya kadar tam 8 farklı süperstar oyuncu için Fenerbahçe, tarihin en yüksek bonservis bedelleriyle transfer yarışına girdi. Mourinho'nun bizzat yönlendirdiği bu transferler, hem mali açıdan kulübü zirveye taşıyacak, hem de sahada müthiş bir devrim yaratacak. Rakip kulüplerle yaşanan kıyasıya rekabet, transfer piyasasında adeta şok etkisi yaratıyor. Taraftarlar, bu inanılmaz gelişmelerle hafta hafta daha da heyecanlanacak ve gelecek videolarda bu transferlerin detaylı analizlerini, görüşme süreçlerini ve resmi imzaları izleme şansı bulacak. Siz de bu tarihi anların bir parçası olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Çok yakında tekrar görüşmek üzere, Fenerbahçe için inanılmaz, efsanevi transferler kapıda.